Adab. Hacı Muhammed Baki Kuddise Sirruh. Doğuşu Kabil 973, vefatı Dehli 1013. Şemaili. Boyu orta, levni kırmızı, sakalı az ve bazı yerleri beyazdı. Her zaman uzlet ve riyazat ihtiyar ederdi. Az yer, az uyur, az konuşur, gece gündüz Kur'an-ı Kerim'le meşgul olurdu. Künyesi Kabil'den Hacı Muhammed Abdülbaki'dir. Gençliğinde Kabil şehrinden Semerkant'a hicret etmişlerdir. İlme, takvaya rağbet eder, zahir batın ilimlerini tatbik eyler, cezbe ve aşkullahla dolu hüsnü ahlakla memnuydu. Hacı Emkenegi Hazretlerinden manevi ders almışlar, feyzlere gark olmuşlardır. Kendi çok halliydi. Hacı Muhammed Bahattin Nakşibend ve Hacı Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin ruhaniyetlerinden çok istifade etmişler, feyizlerini ziyadeleştirmişlerdir. Onun için kendilerine Üveysi de denilirdi. Her gece akşam namazından teheccüd namazına kadar Kur'an-ı Azimüşşan'ı hatmeyler, sonra teheccüd namazını kılar, fecr sadıktan sonra sabah namazını eda eder, güneş doğuncaya kadar da Yasin-i Şerif okurdu. Gün doğunca "Ya Rabbi, geceler ne kadar süratle geçiyor" buyururlardı. Oğlu Abdullah çok zaman huzurlarına elinde bir ayna ile gelir, yanına oturur. Oğluna "Aynada kendine bak" buyururlar. İmam-ı Azam Ebu Hanife mezhebindendi. Müceddid Elfisani İmam-ı Rabbani Hazretlerinin yetişmesinde amil olmuştur. Hayatında ve mematında fecri cariydi. İltica eden boş dönmezdi. Konuşmadan alacağını alır giderdi. 1013'te 40 yaşındayken Dehli'de vefat etmişlerdir. Silsilede emaneti Hacegi Emkenegi Hazretlerinden, manen de Şah-ı Nakşibend ve Ubeydullah Ahrar Hazretlerinden almışlardır. Hakkın mazharı diye anılır. Rahmetullahi aleyh.